Of two halves.
Kuzey İrlanda'da silahlı saldırıya uğrayan ve bıçaklanan İngiliz milletvekili Jo Cox kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
And it's a joy to represent such a
Leeds kenti yakınlarındaki Birstall'da yaşanan olayda muhalefetteki İşçi Partisi'nin milletvekillerinden Cox'un uğradığı saldırıyla ilgili elli iki yaşındaki bir erkek gözaltına alındı. Saldırıyla ilgili kapsamlı bir soruşturma yürütülüyor. Görgü tanıkları saldırganın Cox'u yaralı halde bırakıp kaçtığını ve kırk bir yaşındaki politikacının kaldırımda kanlar içinde kaldığını söyledi. Polis saldırıda yetmiş yedi yaşındaki bir erkeğin de yaralandığını belirtiyor.
Jo was attacked by a man who inflicted serious and fatal injuries.
Bir erkeğin saldırısına uğrayan Jo ağır ve ne yazık ki ölümcül bir şekilde yaralanmıştı.
Subsequently, there was a further attack on a seventy-seven-year-old man nearby sustained injuries that are non-life-threatening.
Ardından da yakınlardaki yetmiş yedi yaşındaki bir erkek saldırıya uğradı ve hayati tehlikesi olmayacak şekilde yaralandı.
Shortly afterwards, a man was arrested nearby by local uniformed police officers.
Kısa bir süre sonra da yerel polisler tarafından bir erkek gözaltına alındı. Bir ateşli silahın da aralarında bulunduğu silahlar ele geçirildi.
Have also been recovered.
Milletvekilinin ölümünü trajedi olarak nitelendiren İngiltere Başbakanı David Cameron büyük bir yıldız kaybettik dedi. iki bin on beşteki genel seçimle göreve gelen Jo Cox evli ve iki çocuk annesiydi.